İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak.
O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal.
Kahraman ırkıma bir gür, ne bu şiddet bu celal.
Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal.
Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım.
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Sel gibi ben içinde yaşarım.
Yırtarım dağları renkleri sınır
Garbın afakını sarmıştır çelik zırhlı duvar.
Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var.
Ulusum korkma, nasıl böyle bir iman bu an?
Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun boyasızca akın.
Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın.
Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diye geçme, tanı.
Yükün altındaki binlerce kefensiz yatanı.
Sen şehit oldun, incitme yazıktır atını. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda.
Şüheda fışkıracak toprağa sıksan şüheda.
Canı, cananı, tüm varımı alsam da bir
Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli.
Değmesin mabedimin göğsüne mahrem.
Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli.
Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vecd ile bir secde eder varsa taşı.
Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhum mücerret gibi yerden naşım.
O zaman yükselerek arşa değer belki başım.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal.
Ebediyen sana yok ırkıma yok istiklal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet.
Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.